Bir grup genç, Batı Virginia'nın ücra orman yollarında yanlış bir yola sapar. Burada insan etinden beslenen, mutasyona uğramış yamyam bir ailenin bölgesine girerler. Yardım ararken teker teker tuzaklara düşer, vahşice avlanır ve hayatları için ölümcül bir mücadele vermek zorunda kalırlar. Film, yoğun gerilim ve kanlı sahneler eşliğinde hayatta kalma mücadelesini anlatır.